Herkese selamlar. iki nokta sekizde birçok içeriğimiz geliyor. Yeni en çok beklenen bannerlar, yeni etkinlikler, yeni hikaye görevleri, yeni karakterimiz Heizou. Aynı zamanda bir nokta altıdaki adalarımız oyuna geri dönüyor. Yaz Festivali ile beraber gelin her birini detaylıca inceliyor olalım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle Primogem kodlarımız verildi, biliyorsunuz ki bu Primogem kodlarını açıklamada ve sabitlenen yorumda bıraktım. Bunların süresi dolmadan hemen bir kullanın derim. Hemen yeni bannerlarımız ile beraber başlayalım. İlk bannerımız Kazuha ve Klee olacak. Buradaki bannerımızda Heizou'da Klee ve Kazuha bannerında bulunacak dört yıldızlı Anemo karakterimiz ve ikinci kısımda ise Yoimiya bannerımız yer alacak. Bence muazzam bannerlar olmuş bunlar kesinlikle. iki nokta sekiz yaması başlar başlamaz Kazuha ve Klee bannerları oyuna eklenmiş olacak. Bu da tam olarak on üç Temmuz'da eklenecek. on üç Temmuz sabah saat altı beş gibi yeni yamamız oyuna eklenmiş olacak. Kazuha ve Klee bannerlarını da buradan erişebileceksiniz. Peki Heizou'dan bahsettik. Heizou nasıl bir karakter? dört yıldızlı Anemo ve büyücü olan bu karakterimiz oto atakları ile birlikte rakiplerine çok güzel tekme tokat girebiliyor ve ben açıkçası düz duruş animasyonlarını kesinlikle çok beğendim. Bunun dışında E yeteneği ile beraber dilerseniz bas çek yaparak rakibe anlık bir hasar verebilirsiniz ya da basılı tutarak rakibe ekstradan bir hasar verebiliyorsunuz. Anemo gücünüzü biriktirerek rakibe şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Ayrıca siz bu Heizou'da bir yük biriktirebiliyorsunuz. Zaten sol üstünde de görüyorsunuz bu yükleri. Ne kadar fazla yük biriktirebilirseniz o kadar fazla E yeteneğinizle hasar verirsiniz. Ultisi ile beraber havaya kalkıp bir de tekme yapıştırıyor. Hava akımı gibi bir şey oluşturuyor çok kısa süreliğine. Bir geniş alanda anemo hasarı veriyor ve bu anemo hasarını yine Swirl uygulayabiliyorsunuz. İçerideki rakiplere sağlam bir hasar verebilmeniz mümkün. E yeteneği için bir yük gerekiyor demiştik. Pasif özelliğinden bahsediyorum şu anda. Bu pasif özelliğinde eğer ki Heizou alandayken Swirl gerçekleştirirse E yeteneği için ekstradan bir yük kazanmış oluyor ve bu durum sıfır nokta bir saniyede bir tetiklenebilir. Toplam dört yüke kadar çıkabiliyor. Ayrıca ikinci pasif özelliğinde ise olur da Heizou'nun E yeteneği bir rakibe isabet ederse tüm takım arkadaşlarına kısa bir süreliğine seksen Elemental Master paylaştırıyor. Bu da aslında karakterin Quick Swap takımlarında çok verimli bir şekilde kullanılabileceği anlamına geliyor. Ben açıkçası beğendim özelliklerine. Belki ikinci pasifi biraz daha değişik olabilirdi ancak bu da karakteri çok üst düzey güçlü bir şey yapabilirdi. Hani Elemental Master'ı yüzdelik olarak alsaydı baya baya güçlü olurdu. Bu yüzden seksen sabit bir değer güzel olabilir. Peki Heizou'nun rolü ne olacaktır? Elbette sub D P S rolüyle çok güzel iş yapacaktır Quick Swap özelliğine sahip olduğu için. Ancak yine main D P S olarak kullanabilme şansı var mı? Bunu oyuna geldikten sonra test etmek gerekiyor. Alanda durdukça Swirl tetikleyip o esnada ekstradan S D içinde yük kazanabildiği için belki karakter için bir şeyler yapılabilir konsol özellikleriyle beraber. Bakalım onu geldikten sonra güzelce bir test ederiz. Fakat sub D P S için ya da destek için oldukça uygun bir karakter kendisi. O zaman gelelim etkinliklerimize. Güzel etkinlikler geliyor oyunumuza. Zaten adaların geri döndüğünden bahsetmiştik. Bu adalarda gemi etkinliklerimiz bol bol olacak. Yeni sandıklar olacak, yeni challenge'larımız olacak. Etrafta gezinip tozarak bol bol primogem elde edeceğiz. Gizli görevlerimiz de bir yığın olacaktır. Bunların her birini YouTube'da paylaşmaya çalışacağım seri olarak. Peki Kazuha, Mona, Fischl ve Xinyan ne alaka? Bunların hikayelerini ufak bir şekilde işleyeceğimiz özel bir domain ve hikaye etkinliği geliyor. Bu hikaye etkinliği de gayet güzel olacaktır. Ayrıca bu etkinlikten Fischl'ı ücretsiz bir şekilde elde edebileceğiz. Sadece bu da değil. Fischl'ı ücretsiz elde etmemizin yanında adalarda gerçekleştireceğimiz deniz kabuğu toplama etkinliğinden de, yani konç toplama etkinliğinden de Fischl'ın yeni gelecek olan kostümünü ücretsiz bir şekilde elde edebileceğiz ve ben kostüme kesinlikle düştüm. Çok beğendim. Eğer ki etkinlik esnasında bu Fischl'ın kostümünü alabilirsiniz, ücretsiz olacak. Ancak etkinliği kaçırırsanız mağazada tekrardan satın alım olacaktır bu kostüm için. Ayrıca Diluc'a da güzel bir kostüm geliyor. At kuyruk detayını beğendim. Manga'daki Diluc'a benzetmişler birazcık. Ancak Diluc ücretsiz bir şekilde elde edilmeyecek. Kostümü de ücretsiz bir şekilde elde edilmeyecek. Sadece ve sadece mağazadan Genesis Kristal ile beraber satın alınabilecek. Ayrıca Diluc'un bu kostümünün de yer aldığı ufak bir etkinlik olacak. Buradan da Primogem kasabileceğiz. Genel olarak etkinliklerimiz bu adalar üzerine gerçekleşecek ve bu adalardan bol bol ödüller kasıp duracağız. Ayrıca çarkları yerleştirerek birbirlerinin dönmesini sağlayan bir puzzle oyunu da gelecek. Ben beğendim. Puzzle sistemi hoş olmuş. Bu tarz puzzle etkinliklerini de beğeniyorum. Bu yüzden hoşuma gitti diyebiliriz. Buradaki her bir bölümü bulmacayı bitirdikçe ekstradan primogemler elde edip duracağız. Genel olarak gözlemim şu şekilde. Bu yama notları hakkında. Ben açıkçası beğendim. Adalar geri dönüyor. Yeni koskocaman bir bölgemiz olacak. Adalar bu arada sınırlı süreyle gelecektir. Kalıcı süreyle gelmez yine eskiden yaptıkları gibi. Adalarda bir yeni içeriğimiz olacak. Bunları tekrardan sandıkları toplayabileceğiz. Challenge'ları tamamlayabileceğiz. Yeni etkinliklerimiz hoşuma gitti. Özel domainlere girerek karakterler hakkında ufak bilgiler elde etmek güzel olacaktır. Bunun dışında kostümleri beğendim. Özellikle Fischl'ın kostümü gerçekten bana kalırsa çok yakışmış. Fischl'ın yeni kostümü ile beraber Sub D P S ya da Main D P S olan yeni bir Fischl rehber videosu çekmeyi planlıyorum. Bu yüzden kostümü bekleyeceğim. Ayrıca şuna da değinmem gerekiyor ki Sumeru bölgesi de az çok gözüktü. Sumeru bölgesinin gösterimi bana kalırsa hoştu. Hani çok fazla şey göstermediler. Sadece birazcık müzik dinleterek bir yandan da bölgedeki işte yeşillikleri, işte birkaç yapıyı gösterdiler. Ve sahnenin başına birisi konuştu. Bunun Collei olma ihtimali çok yüksek. Collei ise bizim mangamızda geçen bir karakter kendisi. Ayrıca statüde de Dendro Archon'u görüyorsunuz. Dendro Archon'umuz da bir bücür olacak şu anda. Fakat orijinal Archon mu? Tartışılır. Bunun ben orijinal Archon olduğunu düşünmüyorum. Bence orijinal Archon öldürüldü ya da farklı bir şekle büründü ve geçici Archon olarak farklı birisi yerine geçmiş olabilir. Bunun da hikayesini zaten üç nokta sıfırda öğreneceğiz. Sumeru hakkındaki her şey üç nokta sıfırda gelecek. Dendroculus gibi birçok şey de içeriğimizde olacak. üç nokta sıfıra sağlam bir giriş yapacağız. Ancak bu yayın gerçekten rezaletti.
Yani biz orada ya- yayını izlemeye geliyoruz. Zaten önceden hazırlanmış olan bir video var. Sanarsın ki çocuğun eline bir klavye bırakmışlar gibi çocuk random bir şekilde klavyenin üstünde zıplarcasına yayın sürekli bir ileri bir geri sarıldı. En başa geldi, dondu, gitti, geldi. Yayın gerçekten felaket ötesiydi. Biz İngilizce yayını izlerken Twitch üzerinde Çin yayını bitirmiş her şeyi. Biz daha üçüncü kodu almaya çalışıyorken adamlar yayını bitirmiş. Sumeru'yu falan görmüş. Biz diyoruz ki aa yayında Sumeru mu göreceğiz falan, böyle şok oluyoruz. Yani gerçekten bu kadar büyük bir şekilde kendisine gelir kazandırabilen, bu kadar fazla hayvan gibi parası olan bir firma böyle çok basit acemice hatalar yapmamalı. Bunlar çok basit hatalar. Hani aceminin yapabileceği hatalar bunlar. Bunlar acemi değil ki. Kaçıncı yama gösterimi oluyor bunların? Çok kötüydü İngilizce yayınımız. Hani sürekli başa sar, sürekli don. Biz başta şey sandık. Dedik ki acaba yayının donması benim internetimden ötürü mü kaynaklanıyor? Yok, o da değil. Yayını bir de kalitesiz paylaştılar. yirmi dört F P S falan izledik ilk başta yayını. O kadar donuyordu ki yayın. Anlam veremedik. Yani buna özür olarak da şey dediler zaten. Twitter'da bir açıklama paylaşmışlar. Evet arkadaşlar, özür dileriz. Bizim yayınımız birazcık sıkıntılıydı. Bu yüzden gelin YouTube'dan izleyin. Bravo. Gerçekten izleyici kazanmak için, izleyici geri kazanmak için özür dilemek için çok iyi yol. Özür dilemek yerine işte biz böyle böyle şeyler yaptık, hatamız şuydu, bunun, bu yüzden bizi affedin demek yerine akşamki YouTube yayınına gelin ya, oradan izlerseniz düzgün demek. Ben firmayı hiçbir zaman anlayamayacağım. Ben zaten artık bu konuda da kendimi saldım. Dedim boş ver. Zaten bu firmadaki insanların dinlediği yok. Kimseyle iletişim kurduğu yok. Ya sen büyümüşsün, YouTube'daki en büyük gençlik kitlesine hitap ediyorsun. Buna rağmen seninle iletişim kurulmuyorsa sen ne yapacaksın bu firmanın dediklerini diye düşünerekten zaten kanalda da artık farklı kararlar almaya başlayacağım. Kendimi hiç bu kadar kasıntı tutmayacağım. Özellikle leakler konusunda. Ha bunları paylaşmam sakıncalı mı? Evet, kesinlikle çok büyük bir sakınca içeriyor. Hesabımın elden gitme durumu var. Ancak yine ben size ufaktan ufaktan hani çok büyük bir sıkıntı yaratmayacak bilgileri paylaşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu yüzden siz de yine ileride gelecek olan bilgilerden benden haberdar olabileceksiniz. Belki de en doğru karar vermişimdir diye düşünüyorum. Çünkü hakkım yeniliyor ve ben de artık bu haksızlığa susmamış olmama rağmen, hakkımı savunmaya çalış- çalışmış olmama rağmen böyle hareket yaptıkları için bundan sonra farklı bir yolu izlemeye karar verdim. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Birazcık boş yaptım, <laughs> kusuruma bakmayın ama bu konuda da içimi dökmek istedim. Sıradaki videolarda ve yayınlarda artık görüşmek üzere gelmek isterseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Calling out Mayday.